Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyuna dün göstermiştim, bir enfeksiyon seti diyebileceğimiz bir set geldi. İnanılmaz güzel bir set. Ben çok beğendim. PUBG Mobile'de çıkartamadık seti. Bakalım burada çıkartabilecek miyiz arkadaşlar? Şöyle bir sandığımıza geçelim. Umarım full çıkartırım diye düşünüyorum. Set gerçekten 10 numara set ya. Bilmiyorum ama bayağı iyi set ya. Çantalar 1 seviye, 2 seviye, 3 seviye. Şapkayı çıkarsak. Abi şapkasız olmaz. Bu set var ya, şapkalı oynanır. Yan set de kötü değil. Şapkasını çıkarsak şöyle. Yan set de güzel ama şu ana seti çıkartmam lazım. Yanında şöyle bir emojisi var arkadaşlar. Değişik. Silah desenleri. Ben bir 3 tane onlu açmışım arkadaşlar dün. Birkaç tane silah çıkartmıştım. Şimdi bir başlayalım abi. Umarım çıkartırım. Şurada ne veriyor? Onlu veriyor değil mi? Kapat. Burada ne veriyor? Onlu veriyor. Garanti yok mu? Garanti yok. Tüh. Yükseltilebilir değil ya. Başlayalım bakalım. Ne kadar NC'miz gidecek. Morla başladık. Paraşütü aldık. Neyin ayakkabısını aldık lan biz? Ha, öbür setin ayakkabısını aldık. Bu biraz şeyli olanın. Şunun ayakkabısını aldık, evet. Akılsız kasası normalde. <laughs> Umarım çok yedirtmez yani NC. Başlayalım bakalım. Devam edelim. Mor geldi. Hızlı geçeceğim. Kar 98 varmış zaten. Abi uğraştırma ama set çok güzel ya. Bu seti giyerim yani. Hayda, mavi geldi. Şöyle yapmak lazım. Bazen dengeyi bozmak lazım arkadaşlar. Böyle arada bir tekli açmak lazım. Geçen dün yaptık. Arabayı resmen beleşe çıkardık ya. Tamamdır. Kırmızı geldi bak. Çanta iyidir. Ama bir şey daha ver. Bir şey daha ver.
Güzel. Öbür seti çıkardık. Ayakkabısından çıkardık o setin. Tamam, o set fullendi lan. Eldivene falan gerek yok. Ama biz bu seti istiyoruz. Bir tane şöyle bir tekli açalım. Bir tekli bir onlu olabilir. Bakalım ne olacak. Abi seti çıkaramazsam çok üzülürüm ya. Ulan pantolonu da ayrı bunun ya. Yine kırmızı. Oy ayak, tamam, pantolon çıktı. Kafasıyla üstü kaldı. TLR'yi almıştık. Paraşütü almıştık. Güzel, neyi kaldı abi? Kafası, üstü. Gerisi çok önemli değil. Çanta 2 seviye var. Bir üst seviye de olabilir belki. Abi tekli üçlü açmaya devam. Tamamdır. Hemen bir şöyle onlu vur abi. Kırmızı. Oğlum harbiden oluyor mu lan bu acaba? O haydi be. 2 seviyeymiş. 3 seviye sandım. Aynısı çıkma lan aynı. Aha. Ama tamam. Taktik böyle abi. Hemen açıyoruz. Bir de direkt basayım. Dur bakayım ne olacak. Şöyle onluyu direkt geç diyeceğim. Geç. Hayda. Mavi geldi lan bu sefer. Geç. Bir daha onlu diyelim. Bir daha geç diyelim. Mor geldi. Oğlum kaçıncı SLR bu ya? Bir daha açalım. Abi yapma bak. Yapma. Uğraştırma bizi. Ne yapayım ben bunu? Bak aynı set bir daha geldi. Ver şunu. Mor geldi. Bir tekli daha yapalım biz. Anlaşıldı. Aha. Araba geldi lan. Arabayı çıkarttık. Çok iyi. Bir tekli diyelim. Hemen geç demeyeceğim. Sonra geç diyeceğim. Hemen geç deyince sıkıntı oluyor. Onu fark ettim. M7 vardı sanki. Evet. Yani şöyle yapacağız. Aç diyeceğiz. Tamam mı? Mor geldi. Burada geç diyeceğiz. Bir seviyeyi de aldık. Çantanın şeyini de tamamladık. Kırmızı. Hadi bakalım. Verirsin. Geç diyorum. Lan oğlum verme şu çantayı artık ya. 3 kere verdin ya.
Abi yine mavi. Geç. Oha maviden. Oha artık. <laughs> Kırmızılar çıktı ama hepsi de aldığımız kırmızılar yani. Kırmızı. Geç diyeceğim abi. Kask. Hayda. Şimdi başlayacak kasklara. Şu bedavayı alalım. Tamam. Bir de bedavayı açalım şuradan. Mavi olur garanti bedava. Oo, kırmızı. Dansı aldık. M7 aldık. AUG aldık. Bunların hepsi vardı zaten. Bir dans yoktu. Dansı çektiğimiz iyi oldu. Yine kırmızı. Ama ver. Onu aldım ben dün. O silahı aldım. Abi bak uğraştırma ya. Mor geldi. Geçiyoruz. Oğlum 100 kere M7 verdin. 100 kere. Kırmızı. Vektör çıktı. Lan her şeyi tamamlattırıyorsun ya. Ver şu seti artık ya. Yine kırmızı. Abi aynı şeyler çıkmasın lütfen. Ha üst çantalar fullendi. Tamam. Oğlum bir sen kaldın bak. Şu ikiniz kaldınız. Verin şunu. Mor. Araba. Allah'ım araba. 3 kere çıktı araba. Mor. Geçiyorum. Devam et. Abi o kadar hızlı açmaya çalışıyorum ki. Belki bir denk getiririm diye. Ama mavi geliyor bu sefer de ya. Oğlum ver şunu. Ver ver. Uğraştırma. Yani set harbiden güzel. Onun için şu an <laughs> hiç düşünmeden basıyorum ama bir yerden sonra duracağım yine büyük ihtimal. Böyle giderse. Yine mor. Bir tane tekli deneyelim. Oyunun ismi değişti. Sandıklardaki isim değişmedi. PUBG New State hala. Abi yapma ya. Vallahi güzelim sandığı. Yani vermemek için her şeyi yapıyorsun şu an ya. Seti daha doğrusu. Kırmızı. Hadi. Ver şunu. Onu aldım ben. Tavayı almadım. Tavayı da almışım. Arkadaş.
Deli BP kastım ya. Öyle böyle değil yani. Harbiden deli BP kastım. Kırmızı. Yaparsın yanım. Ya oğlum. Daha ne diyeyim, şöyle bir geri çıkayım, gireyim geri. Hadi oğlum. Hadi ya. Girene kadar. Vermemekte diretiyor. Harbi vermemekte diretiyor. Bak arabayı o kadar ucuza çıkardım. Bu da var ya, arabanın parasını çıkartıyor benden şu an. Daha oğlum aldım. Ha, bunu almamıştım. Ya pantolonu niye 3 kere veriyorsun? Şunu çıkart abi. Şu kalsın sadece. Şunu da elinden al. Şunu da al abi. Ha şöyle yapalım bakalım. Mavi. Bu ne arkadaş? Yine mavi. Abi çok kötü gidiyor var ya. Çok kötü gidiyor. Aşırı kötü gidiyor. Adam beni resmen şu an dansla şey yapıyor. Aa! Seçiyorum. Seti mi alsam? 350 seçebiliyormuşuz. Lan oğlum. Seti alacağım ama kafası da güzel. Şunu alayım. Okey. Şu kafayı ver artık ya. Şunu tamamlayalım ya. Hadi ya. Bir kafası kaldı. Onu da bitirelim ya. Oğlum verme şu dans mans verme. Canını yediğim. Yine dans verdi. Abi 50'ye kadar yol var. 50'ye kadar çıkmazsa artık yok abi. Bak seti de verdi. Keşke kafayı alsaydım. Şimdi kafayı almış olsaydım orada kafa gelirdi kesin. Full kırmızı geliyor şu an. Ama set gelmiyor. Ha, full kırmızı dedik, maviye döndü. Yeniden ana.
Yeniden dene. Arkadaş yeniden dene deyince de hiçbir şey vermiyor ya. Set şu an beni resmen sömürdü abi. Vallahi sömürdü. Yani en istediğim şeyi çıkmadı şu an. Ya arkadaş ya verdin o dansı 1000 kere ya. Vallahi 50'de bırakacağım. Başka çare yok. Bu çıkmayacak çünkü yani 50'yi de harcatacak bu gidişte yani. Kalanını da bitirecek. Kaç kere aynı şey çıktı ya. 3 kere daha yani 30 sandık daha açıyorum. Çıktı çıktı. Çıkmadı. Benden bu kadar arkadaş. Yani çok beğensem bile artık yapacak bir şey yok yani bir saatten sonra. Kırmızı gelmiyor artık. Düşün yani. Ha, kırmızı gelmiyor dedik. Ha, ver bunları. Bunlar zaten var. Abi geldin geldin gelmedin bırakıyorum. Evet. Geç. Yok abi tamam. Gerek yok ya. Zaten yiyeceğini yedi. 193 vardı neredeyse. Oğlum 140 falan gitti yani. Yani setin neredeyse çoğu şeyini aldım. Lobide gösterme bunu. Artık bu şekilde oynayacağız. Böyle de güzel oldu bence. Ne düşünüyorsunuz? Envanterden şeye de bakarsak emoji. Nerede yeni emoji şu? Güzel abi. Şöyle bir dans geldi. Güzel. Arkadaşlar yani onu da alsam iyi olacaktı ama böyle de iyi oldu. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.